Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte gerçekten çok ilginç, çok yönlü bir ismi Kemal Ersözlü'yü daha yakından tanıyacağız. Hani bazı insanlar vardır, tek bir kimliğe sığdıramazsınız ya, işte Ersözlü de tam olarak böyle biri. Şimdi şöyle bir düşünün. Veteriner, eğitimci, filozof, ilahiyatçı, bir de yazar. Bütün bu kimlikler tek bir kişide toplanabilir mi? Hani bu kadarı da olmaz dedirttirir cinsten, değil mi? İşte gelin bu sorunun cevabını Kemal Ersözlü'nün hayat hikayesinde birlikte arayalım.
Bu portreyi tamamlamak için işin en başına, yani Ersözlü'nün entelektüel temellerinin atıldığı yere gitmemiz gerekiyor. Hadi başlayalım.
Şimdi kağıt üzerinde Kemal Ersözlü kimdir diye baktığımızda karşımıza çıkan bu. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış iki Kayseri doğumlu bir yazar, eğitimci ve veteriner hekim. Ama inanın bu tanımlar onun hikayesinin sadece başlangıcı. Asıl ilginç olan bu ünvanların arkasında yatan o inanılmaz entelektüel serüven. Peki ama nasıl oluyor da bir insan bu kadar farklı alana yönelebiliyor? İşte bu sorunun cevabı onun hiç de alışılmış olmayan eğitim hayatında saklı. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Gerçekten şaşırtıcı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda liseden mezun oluyor, seksen beşte veteriner fakültesini bitiriyor. Ama durmuyor. Yıllar sonra iki bin on yedide ilahiyat okuyor ve bir yandan da felsefe eğitimine devam ediyor. Düşünsenize, neredeyse kırk yıllık hiç durmayan bir öğrenme süreci. Veterinerlikten felsefeye, oradan ilahiyata. İşte hayat boyu öğrenme dediğimiz şey tam olarak bu olsa gerek. Yani şunu anlıyoruz ki Ersözlü için eğitim hiçbir zaman sadece bir meslek edinme aracı olmamış. Onun için bu, bilimden sosyal bilimlere, oradan teolojiye uzanan, adeta sonu olmayan bir bilgi ve anlama arayışı. Sürekli merak eden, sürekli öğrenen bir zihin.
Peki bu kadar birikim ne oldu? Bu bilgi nasıl dışarıya aktı? İşte burada da devreye onun yazarlık ve yayıncılık kimliği giriyor. Gelin fikirlerini dünyayla nasıl paylaştığına bir bakalım.
Her şey daha lise yıllarındayken başlıyor aslında, kendi çıkardığı Çile dergisiyle. Yani o yazma tutkusu çok erken yaşlarda kendini göstermiş. Sonra bin dokuz yüz doksandan iki bin bire kadar Almanya'da yaşadığı dönem var. Orada da boş durmuyor tabii. Köln'de Değişim dergisini kuruyor ve yazıyor. Bu dönem onun sesi için adeta bir dönüm noktası olmuş. Sadece yazmakla kalmıyor, fikirlerini daha geniş kitlelere ulaştırmak için televizyonu da kullanıyor. Gördüğünüz gibi iki binli yıllar boyunca T V beş, T V Net, on dört T V gibi farklı kanallarda programlara konuk olmuş, medeniyetten siyasete kadar pek çok konuda düşüncelerini paylaşmış.
Tabii bu televizyon programlarındaki derinlikli sohbetlerin arkasında çok sağlam bir yazılı birikim var. Şimdi de bu birikimin en somut çıktılarına, yani yazdığı önemli eserlere bir göz atalım.
Listeye şöyle bir bakınca bile insanın başı dönüyor, değil mi? bin dokuz yüz seksen sekizde İçtihat soruşturmasından tutun, iki bin on ikide Kur'an ilimleri ve dil bilimleri üzerine yazdığı mukaddimelere kadar siyaset felsefesi, tarih, İslam bilimleri, gerçekten de inanılmaz bir çeşitlilik var. Bu liste bile tek başına onun entelektüel merakının ne kadar geniş olduğunu gösteriyor.
Ve işin güzel tarafı sadece basılı kitaplarla sınırlı kalmamış, bakın iki bin yedi ve iki bin on birde e-kitaplarda yayımlamış, bu da bize onun çağın getirdiği yeniliklere ne kadar açık olduğunu, dijital dünyaya ne kadar kolay uyum sağladığını gösteriyor.
Şimdi eserlerinin ve eğitiminin ötesinde Ersözlü'yü Ersözlü yapan bazı çok özgün, çok kişisel detaylar da var. Gelin biraz da bunlara bakalım. Mesela kullandığı mahlaslar, yani takma adlar. Sosyal medyadaki yazışmalarında Kemal Ersözlü isminin yanı sıra Kayserevi ve Berliner gibi isimler kullanmış. Kayserevi ile doğduğu topraklara, Berliner'ine de uzun yıllar yaşadığı Almanya'ya bir selam gönderiyor aslında. Kimliğinin bu iki önemli parçasını bu şekilde yaşatmış.
İşte bu gerçekten çok ilginç bir detay. Yazılarında standart imla kurallarının bilinçli olarak dışına çıkıyor. Bu sadece bir yazım hatası değil, tamamen kendine özgü bir stil, bir imza yaratma çabası. Kendi edebi dilini kendi kurallarıyla oluşturuyor adeta.
Evet, özetleyecek olursak ne görüyoruz? Bir yanda bilim, felsefe, ilahiyat gibi alanlarda aldığı çok yönlü bir eğitim. Diğer yanda bu birikimi dergilerle, televizyon programlarıyla, kitaplarla dışa vuran bir yazar kimliği. Ve son olarak takma adları ve özgün yazım stiliyle kendine has bir karakter. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde karşımıza gerçekten de hiçbir kalıba sığmayan tam anlamıyla bir polimat, yani çok yönlü bir aydının portresi çıkıyor.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra aklımıza şu soru geliyor. Bir veterinerin aynı zamanda bir filozof ve yazar olabilmesi bize modern dünyadaki bilgi anlayışımız hakkında ne söylüyor? Belki de Ersözlü'nün hayatı bize uzmanlaşma adı altında disiplinler arasında ördüğümüz o duvarların ne kadar anlamsız olabileceğini hatırlatıyordur. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?